Daha ucuzmuş.
Ne ucuz? Hiç ucuz ya. Yemin ederim çok pahalı. Onunla alakası yok. Paranın ne alakası var? Senden kıymetli mi ya? Şey olsun diye sen böyle romantik, romantik, romantik.
Zeki Bey.
Çok romantik bu yemin ederim.
Zeki Bey. Sahnenin gereği neyse onu yapın.
Ha diyorsun ki illa diyorsun ben motordan diyorsun düşeyim, öleyim, ayağımı kırayım. Kafam diyorsun omlet gibi yere yapışsın diyorsun. Ya olur mu ya?
Niye? Dublör diye bir şey var.
Dublör. Ha, aha, bu dublör yemin ederim kurban. Vallahi bak Bulgaristan'dan getirdim bunu. Çok acayip bir hoplüyor, zıplıyor falan. Çok yetenekli bu çocuk.
Zeki Bey motor.
He.
Bir de dublör rica edeceğim.
Motorunu duble... İkisi. O zaman bir şey yapalım. Nurşen sen koş. Ya bu çok güzeldi de o yüzden. Yok sözleşmedeki tazminat maddesini de çıkardım. Ben nereye tehdit edeceğim bunu?
Başıma geleni görüyor musun?